Kutlamak için değil mi? Peki bu değerli misafirlerimize, gelen konuklarımıza bir hoş geldin demek ister misin? Peki.
Değerli misafirler, sünnet düğünüme hoş geldiniz.
Bravo. Bravo, tebrik ediyorum. Ben seni biraz utangaç diye anımsadım ama maşallah utangaç çıkmadın yani. Bravo. Bazen gittiğimiz yerlerde çocuklar utangaç çıkıyor, hiç konuşmuyorlar. Maşallahsı var Bilal'ımızın.
Evladım duymanızı beklerim.
Oo, süper, süper, süper. Allah o günlere erdirsin inşallah. Allah damatını da göstersin kardeşimizi.
Efendim günün anlamını belirten parçayı çalıyoruz. Genç Osman dediğin bir küçük aslan, Bağdat'ın içine girilmez yastan. Her ana, her analar doğurmaz böyle aslanlar. Allah Allah deyip geçer genç Osman.
Mehteran Hastur. Genç Osman. Hay ya Allah. Of of, genç Osman dediğin bir küçük uşak, beline bağlamış ibrişim kuşak. Of of. Aman askerin içinde birinci uşak, Allah Allah deyip geçer genç Osman. Of of. Of of, genç Osman dediğin bir küçük aslan, Bağdat'ın içine girilmez yastan. Of of. Aman her ana doğurmaz böyle bir aslan, Allah Allah deyip geçer genç Osman. Of of.
Of of, Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı. Düşmanın cümlesi önünden kaçtı. Of of. Aman kelle koltuğunda üç gün savaştı. Allah Allah deyip geçer genç Osman, of of. Allah Allah deyip geçer genç Osman, of of. Evet, kuvvetli bir alkış rica ediyoruz Bilal Alp kardeşimize. Bravo, tebrik ediyoruz Bilal'cığım seni, eline koluna sağlık diyoruz ve seni yerine alalım.